Evet. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şurayı bir açabilir miyiz? Sayın Bakanım.
Ülkemizin en büyük üçüncü tarım arazisi Şanlıurfa'mızda yer alıyor. Ülkemizin ve şehrimizin yüksek güneşlenme süresi avantajını da fırsata çeviriyoruz. Bunun için güneş enerjisi santrali kurulumuna yönelik kredi imkanını sağlıyoruz. Bu kapsamda sağladığımız kredilerin %22'sini siz değerli hemşehrilerimiz kullandı ve kullanmaya devam ediyor. Hem sizlerin hem de ülkemizin dört bir yandaki çiftçilerimizin bu kredilerden faydalanmasını ısrarla tavsiye ediyorum. Bunun için 7 yıla kadar vadede faizin %75'ini, yerli malı sulama sistemi ve GES kullanılması halinde ise faizin tamamını bakanlığımızın karşıladığı kredilerden yararlanarak güneş enerjisi santrali yatırımlarınızı artırabilirsiniz. Sanayinin hızla geliştiği Şanlıurfa'mızda her geçen gün yeni yatırımlar kazanmakta ve yeni yatırımcılara kavuşmaktayız. Bizler de verdiğimiz desteklere ilaveten sanayicilerimizin potansiyelini artırmak için altyapı yatırımlarını artırmaktayız. Gıda ihtisas ve Siverek OSB'lerindeki altyapı çalışmalarının tamamlanmasıyla OSB sayısı toplam 6'ya ulaşacaktır. Tabii Urfa aynı zamanda bir turizm şehri. Birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış olan şehrimiz, bu medeniyetlerden miras kalan zengin tarihi ve kültürel dokusuyla turizm potansiyeli en yüksek illerimizden biridir. Bu kadim şehir herkesçe bilinen Balıklı Göl ve Harran Kümbet evlerinin yanı sıra Göbekli Tepe ve dünyaca ünlü Halepli Bahçe mozaikleriyle her kesimden yerli ve yabancı turistin ilgi odağındadır. Şanlıurfa yalnız kültür turizmiyle değil, üç semavi din için önemli merkezler ev sahipliği yapmasından dolayı inanç turizmi, Bozova ve Halfeti bölgesi ile su sporları, Karacadağ kayak merkezi ile kış turizmi, Karaali kaplıcaları ve yeni kurulan hastaneleri ile termal ve sağlık turizmi, dillere destan mutfağı ile gastronomi turizmi, Harran Kümbet evleri ve tarihi Halfeti evleri ile ekoturizm için büyük bir yatırım potansiyeli içermektedir.
Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesini Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizle paylaştılar ve bu kapsamda da Şanlıurfa'mıza 7064 adet konut kazandırıyoruz. Eyyubiye'de 4250, Viranşehir'de 714, Birecik, Bozova ve Siverek'te 5'er yüz konut, yine Suruç'ta 250, Ceylanpınar'da 130, Halfeti'de 120 ve Hilvan'da da 100 sosyal konut inşa ediyoruz. Bugün de yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde Harran'da da 250 sosyal konutu kazandırıyor olacağız. Bu tarihi dokuyu kurtarmak, bu tarihi dokuyu korumak adına kentsel dönüşüm projelerini yürütüyoruz ki bu manada bu projeyi de çok çok önemsiyoruz. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, gerek ilçe belediye başkanlarımızla birlikte kentsel dönüşüm alanlarında vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde, onlarla gönül birliği içerisinde bu projelerimizi yapmaya gayret gösteriyoruz. Bugün de almış olduğumuz kararlar çerçevesinde Balıklıgöl bölgesi için kentsel dönüşüm kapsamında Kültür Adası diye bildiğimiz alana ilk önce bir proje çalışmasını yapacağız. Bu kapsamda YİKOB'umuza 5 milyon lira proje desteği vereceğiz ve tamamlanmasına müteakip de gerek YİKOB, gerek Büyükşehir Belediye'miz, gerek Sayın Bakanımızın destekleriyle birlikte de Şanlıurfa'ya yakışır bir kültür adasını bu proje kapsamında inşallah içinde kültür alanlarıyla, restoranlarıyla, otelleriyle kazandırmak istiyoruz. Bu kapsamdaki çalışmamızda projenin bitimine müteakip hızlı bir şekilde inşasını gerçekleştireceğiz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz Abidiye Kavşağı, ilave köprü yapımı, Hilvan'da katı atık transfer istasyonu, Akçakale, Harran ve Viranşehir'de içme suyu şebekesi dahil olmak üzere 2.3 milyar liralık projeyi gerek Büyükşehir Belediye'miz gerekse ilçe belediyelerimize yapmış olduğumuz katkılarla birlikte, kredi destekleriyle birlikte uyumlu bir şekilde yürütüyoruz. Tabii biz istiyoruz ki Şanlıurfa'mız Mezopotamya'nın ve Güneydoğu'nun kadim toprakları, Peygamberler şehri Şanlıurfa'mız bugünden çok daha ileriye gitsin. Her alanda ileriye gitsin ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşallah 2023'te yeni Türkiye vizyonu çerçevesinde, yeni yüzyıl vizyonu çerçevesinde tüm bakanlıklarımızla birlikte, belediye başkanlarımızla, valimizle, milletvekillerimizle birlikte Şanlıurfa'mızı, Şanlıurfa'nın çocuklarını, Şanlıurfa'nın geleceğini çok daha yukarı noktalara taşıyacak adımları atmaya devam edeceğiz. Turizm yolu ki bu da çok çok önemli. Bu turizm yolunun yapılması için de gereken kredi desteğini sağlayacağız. Halfeti ilçemiz bizim çok kıymet verdiğimiz kadim bir ilçemiz ve Yukarı Göklü mahallemizde kanalizasyon problemi var. Bu kanalizasyon problemi için de yine Hazine Maliye Bakanlığımızın, Bakanlığımız İller Bankası Genel Müdürlüğümüz eliyle Büyükşehir Belediye'mize yaklaşık 50 milyon lira bir kredi desteği sağlayacağız ve inşallah Halfeti ilçemizdeki Yukarı Göklü mahallesindeki kanalizasyon problemini de artık bu sorunu da çözmüş olacağız.